Bu teknik uygulamalarda kullanılan yaygın bir sistemdir. İşverenler işe alacakları kişilerin eğilimlerini genelde öğrenmek istiyor. Dürüst olmayan, güvenilmez insanların etrafında kim vardır? Güvenilmezlik yansıtan el yazısı özellikleri bazı usulsüzlük, kaypaklık özellikleri yanı sıra şiddet içeren çeşitli psikopat ve sosyopatik olumsuz davranışlardır. Ancak insanları bu şekilde etkilemek, geçmişte işledikleri suçlara bakarak güvenilmez, sahtekar zihin yapısına sahip karakterde olduğunu söylemek ve buna göre iş başvurusunu kabul etmek ne kadar doğrudur? Bence bu tartışılmalıdır. Yüz fotoğrafları üzerinde de buna benzer değerlendirmeler yapmak mümkündür. Alın yüksekliği, saç tarama biçimi, saç tıraş şekli, göz kapakları ile kaş arasındaki mesafesine, gözlerin birbirine yakınlığına, yanak kemikleri, çene yapısı ve açısı ile kulakların yapısı suçluların teşhisinde kullanılan önemli bir teknik. Ayrıca Japon bilim adamlarının da doğruladığı 1996 yılındaki bir çalışmada insanın kulaklarının yılda 0,22 milimetre büyüdüğü kabul görmüştür. Tabi bu büyüme yıldan yıla değişebileceği görüşü hakimdir. Dudakların sola ya da sağa bakması, genişliği, buruna mesafesi, alt dudağın sarkması, burun deliklerinin özellikleri ve benzeri. El yazısı ve imzalardaki sahtecilik tespitlerini algılamada kızıl ötesi görüntüleme ve diğer optik cihazların kullanımı gibi test türlerinin tümü göz yardımıyla yapılır. Kızılötesi görüntüleme cihazı sayesinde kimyasal silinmeler ile yazım değişiklikleri algılanır. Mor ötesi görüntüleme tekniği ile mürekkep yansımaları tespit edilir. Görünür dalga boyundaki filtre yardımıyla yapılan bu incelemeler ile görsel yansımaların tespitinde kızıl ötesi ışıma, ultraviyole, floresans, görüntüleme ve eğik aydınlatma teknikleri kullanılır. Fulaj izi tespitinde elektrostatik algılama cihazları orijinal veya sekonder sayfalarda bulunan gizli izlerin tespitini algılamada yardımcı olurken, eğik aydınlatma tekniği ile gölgelendirme yapılarak da tespite gidilebilir. Bu eğik ışık kaynağı ile ayrıca kağıt yüzeyindeki deforme olan bölümlerde bulunan silinti ve kazıntılarda tespit edilebilmektedir.